Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Bugün farklı bir videoyla beraberiz. Onu söyleyeyim. Ders videosu değil. İzlemek istemeyenler çıkabilir. Diğer videolarımı da izlemek istemeyenler çıkabilir. Bugün uzun zamandan beri sizlerden gelen bir talep vardı. Nasıl besleniyorsunuz hocam? İşte neler yapıyorsunuz? Daha bir sürü bir sürü yani <coughs> pardon. Yani e, benim spor hayatımla ilgili e, sorular geliyordu. Bunu da yanıtlamak istedim. Bunu da merakınızı gidermek istedim. Ee, bugün spor hayatımda özellikle supplement olarak neler kullanıyorsunuz sorusuna cevap vereceğim. Bu arada dikkatinizi çektiğim videoyu e, bu sefer ben fırlayarak ardından kendimi koltuğa atarak e, başlatmadım. Bugün asistan kullanıyorum. Asistanımı tanıtayım. Pardon, asistanım kendini tanıtsın.
Benim ismim Kayra Yiğit Çınar. Dördüncü sınıfa gidiyorum. iki bin on birliyim ve şu an on yaşındayım.
Asistanıma teşekkür ediyorum. Bugün benimle birlikte video çekecek. Sağa sola uzanmak zor, kapatmak zor. Kumanda alamadım. Ben de asistan yapayım dedim. Bu bilmiyorum çok iyi bir tercih şey olmadı. Bir yönlendirme, bir e, iltifat gibi olmadı. Yani yapılmış olan şeyi e, neyse daha da sıçmadan ben toparlayayım. Arkadaşlar bugün yani olmazsa olmaz demeyeceğim. Önce biraz supplementleri anlatacağım. İşte hayatımızda olmalı mı olmamalı mı, sporcularda olmalı mı olmamalı. Onu anlatacağım. Supplementlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce supplement nedir? Supplement'ın Türkçe anlamı arkadaşlar besin katkısı. Tamam. Ee, ne olduğunu öğrendik. Şimdi hayatımızda olup olmaması gerektiğiyle ilgili diğer yorumlara da cevap vermek istiyorum. Kimileri zehirmiş gibi davranıyor, kimileri çok faydalıymış, onlarsız olamazmış gibi davranıyor. Bununla ilgili anekdotlarım da var, bununla ilgili hatıralarım, işte başıma gelmiş olaylar da var. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Videoyu uzun tutmamaya çalışacağım. Verimli olsun, ne yapılabilir, ne alınabilir, nerelerden alınabilir bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar hani Canan Karataylar veya X isimler, Y isimler, işte bunlar zehir, bunlar işte kalp krizine sebep oluyor. Bir kere arkadaşlar kalp krizinin, kanserin ilk sebebini Türkiye'de yaşayan insanlar için ben biliyorum. Çok ayrıntılı söyleyemeyeceğim ama mesela benim için İstanbul'da olmak kanserin en büyük sebeplerinden biri. Kalp krizinin en büyük sebeplerinden biri bazı insanlarla çalışmak mesela. Ya bunlar da o zaman onları da hayatımızdan çıkaralım. Çıkartamıyoruz. Çıkartamıyoruz. Onun için Yani sadece bir ürüne işte şey bağlamak çok doğru değil. O kalp krizi geçiren insanlar, isimlerini almak istemiyorum. Arkadaşlarımdan da vardı. Veya başka sebeplerden dolayı ölen arkadaşlar, onlar arkadaşlarımdan da vardı. Onların sebeplerini ben biliyorum. Bu videoda açıklayamam. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Supplementlardan değil, kesinlikle değil. Şimdi arkadaşlar supplementlar konusunda işte bazı sporcular da şey diyor, yani supplementsız bir spor olmaz. Bir kere yaptığın sporla çok önemli bir bağıntısı var. Bunu sadece e, işte crossfit, bodybuilding, işte atletik vücut çalışmaları, fitness da kullanılır değil. Futbolcular da kullanıyor, yüzücüler de kullanıyor, jimnastikçiler bile, güreşçiler, halterciler zaten kesinlikle kullanıyorlar. Ama işte senin kullanman gerekiyor. Asıl soru bu. Yani yani misal peynir yiyorsun ama sen bir gravyer yemen gerekiyor mu? İşte eski kaşar yemen gerekiyor mu? Çeçil peyniri yemen gerekiyor mu? Ya bu soruları aslında kendi açımızdan bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben supplementları tavsiye ediyor muyum? Doğru kullanacak insanlara, ihtiyacı olan insanlara tavsiye ediyorum. Fakat onun dışındaki kişilere ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Eğer beslenebiliyorsanız, eğer bazı besinlere rahatlıkla ulaşabiliyor ve iştahınız varsa, kilonuz özellikle düşükse supplement almanıza ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama e, protein karbonhidrat hesabında geride kalıyorsanız, eğer e, işte bu beslenmede eksikleriniz kalıyorsa, çalışma hayatına beslenmeyi sokamıyorsanız veya iştahsızlık sorunu yaşıyorsanız supplement bence kullanın. Kullanın, çok e, şey olur, artısı olur. Ama dediğim gibi artısı olur. Tamamen işi o götürür demiyorum. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece supplementlarla, yani bakın araba açısından bakalım arkadaşlar. Sadece benzin katkısıyla araba gitmez. Önce arabaya iyi bir benzin gerekir. Yani iyi bir benzin almıyorsan arabaya depolar dolusu benzin katkısı koymanın hiçbir önemi yok. Ee, onun için arkadaşlar önce iyi bir beslenmeyi oturtmanız lazım. Beslenme videosu ilerleyen zamanlarda çekerim. Böyle spor videoları isteyen arkadaşlar var. Onlara da çekeceğim. Ee, şimdi supplement olarak arkadaşlar önce bu ürünler birkaçını ben aldım. Birkaçını değil aslında, iki tane ürünü ben aldım. Ee, proteinli amino asiti ben aldım. Gerisi bir sponsorum var. Ee, şu anda ismini açıklamayacağım. O sponsorum tarafından karşılanıyor. Onun hediyeleri.
Onun dışındakileri yine de anlatmaya çalışacağım. Nedir ne değildir. Bunların çoğu zaten açılmamış arkadaşlar. Şimdi önce protein tozuyla başlayalım arkadaşlar. Yiğit'ciğim protein tozunu verir misin? Büyük kutu. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere bunların bir fiyat bedeli var. Ee, şimdi burada markası da gözüksün. Q Protein diye geçiyor. Yabancı menşeikli, yurt içi doldurma bir ürün. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Fiyat optimizasyonu olarak iyi. Çok kaliteli bir ürün mü? Yani Vader mı? Tartışılır. Optimum mu? Tartışılır. Ama bu parayı alabileceğiniz en iyi protein. Şimdi arkadaşlar protein tozu nedir? Protein tozları, özellikle whey protein tozları, izole protein tozları, bazen de kazein protein tozları arkadaşlar peynir altı suyundan üretiliyor. Şimdi bu konuyu da protein tozu çünkü bizde çok tartışılan bir konu arkadaşlar. Hiç bunu kaldırmasın. Yere de koyabilirsin, oraya da koyabilirsin. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar protein tozunun yapımını, ondan sonra şeyini bilmeyen arkadaşlar, işte neden yapıldığını bile bilmiyorsunuz, içinde Allah bilir neler var. Arkadaşlar iki yüz liralık, iki yüz elli liralık ürünlerin içerisinde peynir altı suyu tozu dışında hiçbir şey koymazlar, dert etmeyin. Aromalar var, tatlandırıcılar var falan var filan var. Ee, fakat bir şey söyleyeyim. Yani insanlar protein tozundan çok beklentiye giriyor. Sadece e, dirty beslenip, yani kötü şekilde beslenip protein tozu alan arkadaşlar var. Bunu yapmanızın hiçbir faydası olmaz. Sadece protein tozuyla beslenen arkadaşlar var. Yapmayın. Yapmayın. Yani ne protein tozu kullanın, ne spor yapın, ne de öyle beslenmeye devam edin. Bence bu beslenme şeklini değiştirmenizde fayda var. Protein tozu arkadaşlar peynir altı suyunun e, hidrolize edilmesiyle elde ediliyor. Belirli bir kurutma işlemi yapıyor. Hatta bizim okuldaki cihazlardan biri bu işlemi yapıyor arkadaşlar. E, neydi? Bir şey spreydi ama ne sprey hatırlayamadım. Ee, arkadaşlar çocuk maması nasıl yapılıyorsa, Knorr çorba nasıl yapılıyorsa, içtiğiniz Nescafe nasıl yapılıyorsa aynı prosesle yapılıyor. Eğer siz köyünüzden yumurta almıyorsanız, anneniz salça yapmıyorsa, çorbanızı evde doğradığınız domatesden yapmıyorsanız bu toz işte aldığınız salça kadar, aldığınız Nescafe kadar, aldığınız hazır çorba kadar zararlı. Yani kafanızda çok büyütmeyin. Bir kere arkadaşlar bunlar supplement. Supplement her yerde satılabilir bir ürün. Bunlar ilaç diyen geri zekalı arkadaşlara sesleniyorum. Bunlar sadece eczanelerde satılmıyor. İlaç sadece eczanede satılır. Bunlar marketlerde, internette satılan ürünler olduğuna göre bunlar bir kere ilaç tebliğinde değil arkadaşlar.
Lütfen bir de sosyal hayatımda yanıma gelip de abi protein tozu kullanıyor musun veya nasıl kullanıyorsun sorularını soran arkadaşlara da sesleniyorum. Birkaçını uyardım. Ağzında sigara ile gelip abi bu protein tozu çok zararlı değil mi diyen arkadaşlara bir gün önce sigarayı yedireceğim. Sonra protein tozuyla yıkayacağım. Lütfen arkadaşlar, kendi kullandığınız zararlı alışkanlıkların yanında bunları böyle zararlıydı, zararsızdı demenin bir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi neyse, fazla da konuyu dallandırıp budaklandırmayayım. Protein tozu bence supplementlar arasında e, evde bir ürün bulunduracaksanız ilk olması gereken şey protein tozu. Çünkü beslenmede bazen protein açıkları oluyor. Bunu tamamlamak için kullanabilirsiniz. Bu benim aldığım bir ürün. E, mavi kutuyu rica edebilir miyim için? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu da amino asit. Bu da uygun fiyatlı Extreme Nutrition ürünü. Bu da uygun fiyatlı, kaliteli bir ürün. Bu da yabancı menşeli, yurt içi doldurma. Amino asit nedir arkadaşlar? Bu bir ara Güldür Güldür'de falan çıkıyordu. İçtim amino asit, sertleştim falan filan, taş gibi oldum. Amino asit arkadaşlar şu görmüş olduğunuz boncuk boncuk kaplar. Bu da amino asit arkadaşlar, biliyorsunuz hepiniz biyoloji okuduğunuzu veya biyoloji hakkında bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Amino asit proteinin yapı taşı. Eğer evinizde bulunması gereken ikinci, işte idman öncesi, idman sonrası kullanmanız gereken bir ürün varsa amino asittir arkadaşlar. E, proteinin yapı taşı. Çok daha hızlı sindirimi oluyor. Çok daha hızlı tamire katılıyor. Tavsiye ederim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bu sıralamayı vermemin sebebi, adam geliyor hocam arginin alayım mı? Hocam diyor işte B C A alayım mı? Hocam işte glukozamin, kondroitin alayım mı diyor. Ya arkadaş önce yani senin daha kafanı sokacak evin yok. Hız motoru alayım mı? Hocam yat alayım mı? Ya arkadaş önce ev al, araba al, motor al, yat al, işte yazlığa gir falan filan. Adam Z M A alayım mı? Ya arkadaş sen önce proteini düzgün karşılayabiliyor musun? Beslenebiliyor musun? Beslenemiyorum. E, Z M A ile mi besleneceğim? Hayır, olmaz bu. Ee, hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. En azından ne kullanıldığı bilinsin. Yiğit'ciğim şu galiba, verir misin onu? Nox olması lazım. Evet. Nox arkadaşlar. Nox nedir arkadaşlar? Pre-workout bir üründür. Antrenmanlarınızın daha konsantre çıkmasını sağlar. Ee, pump'ınızı arttırır. Pump nedir arkadaşlar? Pump antrenman esnasında kanla dolmak, pump olması anlamına geliyor. Şimdi bu tabii her şeyin e, pre-workout'un içeriği farklıdır. Bu da iyi bir ürün arkadaşlar. X-Pro'nun ürünü. Bu sağ olsun sponsorumdan geldi. Yoksa çok pre-workout kullanan bir adam değilim ama şey kullananlar, e, Konsantrasyon problemi çekenler, pump olma sorunu çeken arkadaşlar tavsiye ederim. Arkadaşlar içerisinde beta alanin var. Bu damar yollarını genişleten özellikle beta alaninler şeyde kullanılıyor. Damar sorunu yaşayan, kolesterol sorunu yaşayan, işte kalp krizi riski olan insanlara veriliyor. Bilginiz olsun. Arginin var arkadaşlar. Aynı keza bu şekilde. Lüsin var, taurin var. Bunlar konsantrasyonu arttırıcı amino asitler arkadaşlar. İyi bir ürün. Şeyi hissediyorsunuz. Pre-workout'ta iyi bir ürün olup olmadığını kaşınmayla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kullandıktan belirli bir süre sonra ilk başta yüzünüz, saçınız, saç dipleriniz yani kaşınıyorsa bu ürün vuruyor demek ki. Arginini vuruyor, işte beta alanini vuruyor demek. İyi kaliteli bir ürün demek. Vücudunuzun her yeri kaşınıyorsa evet, çalışmaya başlayın bence. Tavsiye ederim. Güzel bir ürün. X-Pro'nun ürünü. X-Pro'da Türkiye doldurma, yurt dışı. Ya Türkiye'de üretilen ürünleri ben pek şey yapamıyorum. Yani güvenemiyorum değil. Birkaç kere kazık yedim. Bir de birkaç markaya ben kırgınım. Neden kırgınım arkadaşlar? Mavi Cins gibi. Abi sen bu topraklarda üretiyorsun. Yurt dışı markalardan daha pahalısın. Yani rekabet mi edemiyorsun? Milletimi kazıklamaya çalışıyorsun. Anlamadım. Onun için <clears throat> biraz bir kırgınlık var. Neyse, ortadaki kutuyu alabilir miyim Yiğit'ciğim? Arginin Fusion arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Z M A tarzı bir ürün. Arkadaşlar çinkosundan tut magnezyumuna kadar var. Bu ürün de güzel. Bunu yatmadan önce özellikle tavsiye ediyorum. Hem şeyinizi, G H'ınızı arttırır. Yani growth hormon, G H F diye geçer bu tür ürünler arkadaşlar. Growth hormon faktör diye geçer. Ee, bu kızdığım firmalardan biri arkadaşlar. Sponsorum göndermiş. Teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir ürün. Bu da işte dediğim gibi G H'ınızın doğal yollarla artmasını sağlar. Tavsiye ederim. İçerisinde B vitamini var arkadaşlar. Protein sentezinizi ve vücudun dinlenme hızını arttırır. Bu da güzel bir ürün. Onun dışında arkadaşlar şu anda en çok konuşulan bu arada MyProtein arkadaşlar. Bu da yerli bir ürün. Zannedersem supplementlar nokta com'un bir ürünü olması lazım. Arkadaşlar B C A, ben size şöyle söyleyeyim. Lüsin, izolin ve valin tarzı bir üründen oluşuyor. Ee, B C A arkadaşlar bir amino asit zinciri ama en kısa, en hızlı kırılabilir amino asit zinciri. Hızlı bir şekilde kanınıza karışıyor, hızlı bir şekilde tamir bölgesine gidiyor. Onun için çok tercih edilen bir ürün. Ama B C A benim için nedir? Yat değildir, motosiklettir. Yani araban varsa, ondan sonra evin varsa öncelikle ev, araba, ondan sonra olacaksa üçüncü ürün olarak alabilirsiniz. Herkese, yani protein olmayan, amino asiti olmayan, iyi beslenmeyen kimseye B C A özellikle tavsiye etmiyorum. Güzel bir ürün. Güzel bir ürün. Arkadaşlar bunun dışında ya çok bu videoyu bu arada biraz da goy goy yapalım. Bu videoyu çok geciktirdim biliyorum. Normalde haftada bir video çekiyorum. Bu ikinci hafta bitti. Ee, hem kişisel sebeplerim var hem dünya sebepleri var. Dünya sebepleri İzmir depremi beni biraz üzdü. Yani biz de insanız sonuçta. Üzdü. Çekme fırsatım olmadı. Kişisel nedenler işte ailevi işler falan filan. Başka işler. Onlar biraz e, bana zaman kaybettirdi. Ama iyiyim arkadaşlar. Bulk dönemdeyim. Artık göbekli göreceksiniz Özgür amcayı. Ee, biraz büyümem lazım. <laughs> Ne kadar daha büyüyeceksin hocam diyenlere. Yani ben biliyorsunuz işte Mart'a kadar büyüyorum. Mart'tan sonra biraz diyet. Ondan sonra Mayıs'tan sonra işte Haziran gibi, Mayıs sonu gibi definasyona girerek çok daha parçalı, çok daha böyle görüntüsü daha düzgün bir hale gelmeye çalışıyorum. Arkadaşlar okulla ilgili söylemem gereken bir şey varsa okulda Covid gittikçe hızını aldı. Bulaşması <laughs> gerekenlere bulaşmış. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Arkadaşlar kendinizi koruyun diyeceğim de yani arkadaş bu çekirge sürüsü değil ki, nasıl koruyacaksın? Maske mi? Mesafe mi? Arkadaşlar benim yani mesela spor salonuna gidiyorum. Yani spor salonuna gidene kadar maskeyle, işte millet eldivenle geleni var falan filan. E ondan sonra salonda maskeyi çıkartıyorsun, eldiveni çıkartıyorsun. Ulan partner çağırıyorsun başına. Başına partner çağırıyorsun. Seni öldürmesi için partner veya ölmemek için partner çağırıyorsun. Yani ne işte garip. Maskeye inanmıyorum. Mesafeye inanmıyorum. Bunların hepsini ben bu videomda da söylemekte fayda görüyorum. Tamam, devletin koyduğu kurallar var. Bunlara uyun arkadaşlar. Fakat şimdi el temasıyla geçen arkadaşlar bir kere virüslerin geçmesi için kulak ve gözün de aktif olduğunu, hatta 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 ya anüs yoluyla bile geçip geçmediği konusunda soru işaretleri var. Sodamı merak etmişsinizdir. Her videoda vardı. Yine bu videoda da var. Dert etmeyin.
İçeceğim mi?
Yok baba.
Ya diyeceğim o. Her zamanki iyi temennilerle videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Gerçekten de mesleğinize sahip çıkın. Sporla ilgili soracağınız soruları WhatsApp'tan, Instagram'dan, YouTube'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Herhangi bir, bir isteğiniz olduğu zaman zaten isteyenler staj olsun, işle ilgili olsun, ondan sonra bilimsel anlamda soruları olan arkadaşlar WhatsApp'tan ulaşıyorlar genellikle. Like atın, like atın lan. Baktım ki böyle on on beş like'la geziyoruz. iki yüz üç yüz kişi izlemiş like.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya yeni günümüz çocukları bak abone olma falan filan like at. Oğlum abone olanları görüyorum, olmayanları da biliyorum. Onlarla zaten ben <laughs> yani sosyal hayatımızda görüşürüz. Arkadaşlar sizleri seviyorum, tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Kumandamı kullanacağım şimdi videoyu kapatmak için. Yiğit'e de teşekkür ediyorum.
Herkese iyi günler.